Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben bugün bu iki rengimle sizlere çok tatlı, çok güzel bir tığ oyası yapacağım. Çeyizlik olacak, hem gösterişli hem de çok şık olacak arkadaşlar. Böyle yaptığınızda emeğinize değecek bir model, o kadar söyleyeyim yani. Düz renk tülbentimin kenarına bu iki rengimi kombinledim. Bakalım nasıl olacak. Kalem oyası aslında bu arkadaşlar. Şöyle bir kalemim var. Ama şunu söyleyeyim, kalem oyası hiç yapmayan arkadaşlarımız bile bence bu modeli yapabilir. Çünkü kalemle olan kısmı, kalemle yapılan kısmı çok da zor değil. Hatta hiç yapmadıysanız bile kalem oyası bu videoda deneyebilirsiniz. Eminim ki çok güzel yapacaksınız arkadaşlar. Şöyle bir tane kalem aldım. Herhangi bir kurşun kalem. Dondurma çubuğu olur, 5-6 numara şiş olur, 7 numara şiş de olur veyahut da yoğurt kovalarının sapları olur. Yani işinize şu boylarda yarayacak bir kalınlıkta yarayacak bir şey, herhangi bir şeyler olabilir arkadaşlar. Hemen modelimi geçmek istiyorum. Şöyle iki tane renk seçtim. Morun bir tonu ve su yeşili ipim var. Bu ikisini kombinledim. Ben böyle zıt renkleri kombinlemeyi seviyorum. Alakasız bile olsa hoşuma gidiyor. Kullanıyorum. Severek de başıma takıyorum arkadaşlar yazmaları. Siz kendiniz artık nasıl isterseniz öyle yapın. Şöyle su yeşili ile ikişer zincirle kenarını ben tığlamıştım. Desenli yazmaları da olur bu modelimiz arkadaşlar. Ben düz rengi yapacağım. Çimenini su yeşiliyle yapmıştım. Hemen su yeşili ipimi elime alarak başlıyorum. Çimen kısmını yapacağız. Sonra da üstüne mor ipimizle çiçeklerini yapacağız. Çok da güzel bir model olacak. Öncelikle ipimi alıp dolayarak başlıyorum.
Arkadaşlar.
Bu şekilde. Bu şekilde aldım, ipimi doladım. Evet. Bir tane ilmek alıyorum şimdi. Şöyle minik bir ilmek alsam benim için yeterli. Bir tane ilmek aldım. Başını bir kez doluyorum. Başlangıç aşaması için. Bir kez başını doladım hemen. Buradaki tığ battısında herhangi bir tanesinin içerisinden bir sık iğnesiyle giriyorum ve trabzan yaparak yukarı doğru çıkıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. Bakın trabzanımı yaptım. Üstüne 4 tane zincir çekiyorum. Şuradaki önünden girip buna bir tomurcuk yapıyorum arkadaşlar. Böyle trabzanımı yapmış oldum. Bir kez başını aldım. Yandaki tığ battıya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki. 1, 2, 3, 4. 4 zincir çektim. Aradan girdim. Kapattım. Bu şekilde trabzanlarımı tek tek sıralıyorum. Bir kez doluyorum. Yandaki tığ battısına batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Tekrar 4 zincir.
Aradan girdim, kapattım. Benim tığ battılarım sık olduğu için ben bu tomurcuklu trabzanlar arasına zincir çekmiyorum. Ama sizin tığ battınız arkadaşlar genişse aralarına birer zincir çekebilirsiniz. Bir kez doladım, yandaki tığ battısına batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim böyle. 1, 2, 3, 4, 4 zincir aradan girdim, kapattım. Bu bizim vereceğimiz ara oluyor arkadaşlar. Bir tane çektim, yandaki tığ battısına battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, 1, 2, 3, 4 zincir. Aradan girdim, kapattım. Bir kez doladım, yandaki tığ battısına battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, 1, 2, 3, 4, 4 zincir aradan girip şöyle kapatıyorum. Ve böylece şuraya tomurcuklu trabzan tepeleri yapıyorum arkadaşlar. Siz de görüyorsunuz zaten. Şöyle kamerayı biraz daha aşağı doğru eğeyim. Evet, ben şu anda 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yapmışım. Tabii ki siz ara verirken 10-15 tane verirseniz motifler daha güzel kendini belli eder ve daha güzel durur. Başlangıç aşaması için bence bu kadar yeterli. 6 taneden sonra bir kez doladım başını. Yandaki tığ battısına battım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çekiyorum. Bir tane böyle boş bir trabzan tepesi yaptım. 2 tane zincir çekip tekrar başını bir alıyorum. Yandaki tığ battısına battım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çektim. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Aradan girip buraya bir tomurcuklu trabzan yapıyorum. Bir kez başını doladım. Yandaki tığ battısına battım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çektim. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle ortada bir tane tomurcuklu trabzan oldu bu kısımda. Şimdi buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir çektim. Oyamın tersine döndüm. Şöyle arkayı bence boşaltsam daha güzel olacak. Evet. 9 tane şöyle zincirimi çektim. Şurada bir tane boş bir trabzan tepesi yapmıştık arkadaşlar, hatırlarsınız. Onun tepesinden giriyorum. Trabzanın tepesinden ve buraya ipimi, zincirlerimi sabitliyorum. Şimdi bir tane zincir çekip ön yüzüne geri geldim ve buradaki 9 zincirimin içinden giriyorum. Bir tane de zincir çekiyorum burada. Artık zincirimin içindeyim arkadaşlar. Bu yuvanın içindeyim. Hemen kalemimi takıyorum. Bu arada kaleminizin ucunu, kurşununu köreltin arkadaşlar. Ben şimdi direkt video çekeceğim diye unuttum ama köreltmeyi unutmayın, yoksa yazmanız hep kurşun kalem olur. Bakın şöyle içeri doğru geçirdim. Hemen tığımı aldım. Şuradaki yuvanın içinden giriyorum. Dibinde 1, 2 zincir çektim. Tekrar ilmeklerimi buraya doğru geçiriyorum.
Bakın böyle burada ilmek biriktireceğim şimdi. Tekrar bakın tığımı soktum. 1, 2 zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Kurşun kalemime geçirdim. 3 tane oldu. Yine aynı şekilde 2 zincir çektim. Kurşun kalemimi geçirdim. 4 tane oldu. Yine yuvaya girdim. 2 zincir çektim. Kurşun kalemime ilmekleri geçirdim. 5 oldu. 10 taneye bunu böyle tamamlamayı planlıyorum arkadaşlar. 6 oldu. Şöyle kamerada tabii ki önümde kamera var. Bir de kalem olunca biraz zorlanılıyor ama o kadar zor değil. Görüyorsunuz. Bakın 2 zincir çekiyorum. 2 zinciri muhakkak çekin. Eğer bir tane çekerseniz açılmalar olur. İlmekleriniz dağılır ve çok çirkin durur. Bu şekilde dibinde çekiyorum zincirimi, uzatıp böyle kalemimden geçirip bırakıyorum. Sayalım. 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane olmuş. Şöyle yine zincir çekiyorum. 9.sunda yapıyorum. Tekrardan zincir çekip 10.sunda yapıyorum arkadaşlar. Bakın 2 zincir çekiyorum. Uzattım ilmeğimi, kalemimden geçirdim. Burada şöyle elimle de düzeltiyorum. Şimdi soldaki şu ilmeğimi arkadaşlar hiç bırakmıyorum. Evet bakın. Şöyle göstereyim. 10 tane yaptıktan sonra arkadaşlar dibinde böyle boş bir şekilde tekrar 2 zincir çekiyorum. İlmeğimi uzatmayacağım ama. Evet, 2 tane zincir çekip bu dibindeki trabzanın önünden giriyorum ve alttaki çimen kısmına geçmiş oluyorum. Bu şekilde. Şimdi bir tane başını dolayıp yandaki tığ battısına battım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çektim. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Aradan girip kapatıyorum. Şimdi klasik baştaki çimen kısmımıza döndük. Yani çimen yaptığımız yere döndük. Yine bir kez doladım. Yandaki tığ battısına battım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çekiyorum. 4 tane zincir çekip şu ara noktadan trabzanın arasından girip buraya tomurcuk yapıyorum. Bir kez doladım. Yandaki tığ battısına battım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çektim. Yine 4 tane zincir çekiyorum. Bu ara noktadan girip kapatıyorum. Bakın böyle. Bu bizim baştaki bu çimen kısmımızın aynısı arkadaşlar. Sonra yine bu kalemle yaptığımız kısmı yapacağız. Evet, şu çimenlere ben birkaç tane daha yapayım. Tekrar o kalem kısmını bir kez daha göstermek istiyorum size. Anlaşılmamış olabilir ya da tekrar görmek isteyenler olabilir. Evet bakın. Bir kez doladım, yandaki tığ battısına battım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çektim böyle trabzan.
Üstüne 4 tane zincirimi çekiyorum. Aradan giriyorum ve bir tane buraya tomurcuk yapıyorum. Ben bu ara kısma bir 10 tane yapayım arkadaşlar. Yani bunun gibi, şunun gibi. Sonra bu kalemli olan yere gelince tekrar size göstereceğim. Evet arkadaşlar, şu ara kısmı 10 tane yaptım ben çimeni. Bakın dibinden itibaren sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane yaptım. Tekrar bu kalemli olan yere geldik. Burayı size ikinci kez göstereceğim. Burada <clears throat> çok özür dilerim. Yaparken bu kalemi buradan çıkartabilirsiniz. Ben bilerek çıkarmadım. Siz yaparken isterseniz kalemi çıkartıp tek tek de yapabilirsiniz. Kalemde biriktirmenize gerek yok arkadaşlar. Şimdi 10 tane yaptıktan sonra ne yapıyorduk? Bir kez doluyoruz. Yandaki tığ battısına batıyoruz. Önce bir, sonra iki, sonra iki, bir tane böyle boş bir trabzan tepesi yapıyoruz. Üstüne 2 tane zincir çekiyorum. Bir kez dolayıp yandakine batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. Bunun tepesine 4 tane zincirimi çekip aradan giriyorum. Bu böyle dolu bir trabzan oluyor. Bir kez doluyorum, yandaki tığ battısına batıyorum. Buraya da bir trabzan yapıyorum. Şimdi bunun tepesine 9 tane zincir çekeceğim arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincirimi çektim. Bu şekilde. İlmek alayım elime. Yazmamı şöyle tersine döndüm. Evet, şu şekilde. Şuradaki boş yapmış olduğum trabzan tepesine batıp 9 zincirimi buraya sabitliyorum. Bir tane zincirle geri ön yüzüne döndüm arkadaşlar. Şimdi buradaki 9 zincirimin içinden gireceğim yuvaya ve bu şekilde batacağım. Yuvadayım artık. Bir tane de zincir çekiyorum. Sıkıştırıyorum sağa doğru. İlmeğimi uzatıp buradaki kalemimin içerisinden geçiriyorum. Yönüne dikkat edin bu arada. Evet, bu şekilde. Bakın böyle ilmeğimi geçirdim. Buradaki ilmekleri 10 tane tamamlayacağım. Dibinde zincir çektim. 2 tane böyle uzatıp kalemime taktım. Evet, bakın 2 tane oldu. Tekrar yuvaya giriyorum. Dibinden ilmek alıp 1, 2 zincir çektim. Uzatıp bu şekilde kalemime geçirdim. Tekrardan 2 tane zincir çekiyorum dibinde. İlmeğimi geçirdim. Bakın hiç ilmeğim yok. Zincirin altından giriyorum. Buradan ilmek alıp 1, 2. 2 tane zincirimi çekip uzatıyorum. Böyle arada bir parmağımızı sıkılayalım. 2 tane zincir. Bakın tekrardan 2 tane zincir.
Evet, böyle 10 taneye tamamlıyoruz. Şöyle arada bir düzeltelim ilmeklerimizi güzel güzel. Bu arada videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi şu şekilde 2 zincir çektim. Devam ediyorum. 2, 4, 6, 8, 9 tane olmuş. Son bir tane daha kalmış. Bakın çok kolay. Bakın şu kısımdan sonuncu ilmeğim için de 2 zincir çektim. Uzattım ilmeğimi, kalemime geçirdim. Şimdi arkadaşlar şurayı şöyle düzeltiyorum. Ve bir tane bak şuradan ilmek alıp 2 zincir çekiyorum. Şu dibindeki örümcek trabzanlı yere batıp sabitliyorum. Üstüne bir kez dolayıp yandaki tığ battısına geçip önce bir sonra iki sonra iki diyorum. Artık çimen kısmına döndüm arkadaşlar. Artık çimen kısmına döndüm. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Aradan girip kapatıyorum. Bir kez doluyorum. Yandaki tığ battısına batıyorum. Bu şekilde baştaki çimen kısmımıza dönmüş olduk. Yine buraya 10 tane 15 tane çimen aralığı verip tekrardan kalemli olan kısmımızı yapacağız. Ben burada bir bırakayım. Üstünün yapımına geçelim arkadaşlar. Artık şöyle göstereyim size nasıl yaptığımı, nasıl ara verdiğimi. Evet, bu şekilde olacak. Üstünü de yapınca modelimiz zaten kendini daha çok belli edecek. Şu ipimizi de üstünü yapalım. İnşallah. Kalemimi çıkartacağım şimdi. Arkadaşlar şöyle kalemimizle yavaşça çıkartıyoruz. Şöyle. Hemen bakın bu ilmekleri sola doğru hepsini aynı yönde yatırıyoruz. Çıkartır çıkarmaz. Bakın şöyle yapalım ki. Evet. Evet. Bu şekilde yapıyoruz ki arkadaşlar ilmeklerimiz hepsi aynı yönde olsun. Yaparken üstünü kolaylık olsun. Hemen mor ipimi aldım hızlı bir şekilde. Elime ilmeklerimi doluyorum. Şimdi tek tek üstünü ayırıp öreceğiz arkadaşlar. Şöyle bu arada tığım 22 numara. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Şimdi bir tane ilmek aldım bu şekilde. Hemen bakın modelimde ilk iki ilmeğini aynı yönde 1, 2 aynı yönde olacak şekilde seçip içinden giriyorum. Bir tane şöyle sık iğnesi yaptım. 1, 2 tane zincir çektim. Bakın burayı iyi izleyin arkadaşlar. Bir kez başını doladım. Hemen dibine batıyorum bu orta kısmına. Önce 1, sonra 2 yapıyorum. Son ilmeğimi çekmiyorum. Tekrar bir kez doladım. Aynı yere battım. Önce 1, sonra 2 çektim. Tığımda 3 tane ilmeğim oldu. Son ilmekleri çekmedim. Şimdi bu son ilmekleri İkisini bir, ikisini bir çektim. Bakın böyle. Sanki böyle bir yaprak gibi, su damlası gibi bir şekil oluştu. Hemen başını iki kez doluyorum. Yine aynı yere batıyorum. Bu sefer uzatarak önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Böyle uzatarak yapıyorum bu işlemi. Şimdi üstüne 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekeceğim. 5 tane zincir çektim. Son yaptığım bu trabzanımın arasından girdim. Yanına bir sık iğnesi yaptım. Şimdi 4 tane zincir çekiyorum. Tekrardan battım. Yanına bir sık iğnesi yaptım. Yine 4 tane zincir çekiyorum. Başta 5 tane çekeceğiz. Sonrasında 4 tane. Bu şekilde yanına bir sık iğnesi. 3 tane pirpirim oldu. Sonuncusunda orta kısımdaki yuvaya batıyorum. Kapatıyorum. Araya bir tane zincir çektim. Hemen bunu düzeltiyoruz tabii ki. Bakın modelimiz kaydı. Biz bunu düzeltiyoruz. Şöyle yarım hilal şeklinde bir görüntü oluştu. Hemen sonraki iki örümceğin, yani iki tane yuvamın içinden giriyorum. 1, 2. Bu da 2. İçinden girdim. Şöyle dikkat edin, aralarda ilmek kaçırmayın. Yönleri aynı olsun. Bunlara dikkat edelim arkadaşlar. Şöyle arkayı da boşaltayım ki oya daha net gözüksün. Evet. Şimdi tekrar iki tane zincir çektim. Bir kez doladım. Dibine battım. Önce bir, sonra iki. Son ilmeğimi çekmedim. Bir kez doladım, dibine battım. Önce bir, sonra iki. Bu şekilde arkadaşlar son ilmekleri çekmedim. Şimdi burayı iyi izleyin. Son ilmeklerin ikisini bir, ikisini bir çekiyorum. İki kez doladım, dibine battım. Önce bir, sonra iki. Büyük bir trabzan yapıyorum. Sonra iki, sonra iki çektim. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Son yaptığım bu trabzanımın arasından girip bu 5 zincirimi sabitliyorum. Yanına bir sık iğnesi yaptım. Şimdi yine 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Dibine battım. Sıkıştırıyorum. Yanına bir sık iğnesi, 4 zincir tekrardan dibine batıyorum. Sıkıştırıyorum şöyle. Yanına bir sık iğnesi. Tekrardan orta kısımdan, yuvamın orta kısmından girip dibine sabitliyorum. Bir tane de zincir çekiyorum. Bir bakalım ne yapmışız. Evet arkadaşlar, ben düzelttim şöyle. Yaptıkça zaten model kendini belli ediyor, gördünüz. Bir tane zincir çekmiştim. Tekrardan aynı işlemi yapacağım şimdi. Bakın sonraki iki ilmeğin içinden girdim. İki tanesini aldım. Direkt bir sık iğnesiyle girdim. 1, 2 zincir çekiyorum. Bir kez aldım, dibine battım. Önce bir, sonra iki çektim. Son ilmeğimi çekmedim. Bir kez aldım, dibine battım. Önce bir, sonra iki çektim. Son ilmeğimi çekmedim.
Şimdi üstteki o topladığım 3 ilmeğin ikisini bir, ikisini bir çekiyorum. Böyle arkadaşlar. İki kez doladım, dibine battım. Önce bir, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Tepe noktasında 5 tane zincir çekiyorum. Son yaptığım bu trabzanımın arasından girdim, kapattım. Yanına bir sık iğnesi. Tekrar 4 tane zincir çekiyorum. Şimdi dibine battım. Yanına bir sık iğnesi. 4 tane zincir çekiyorum. Şöyle saymadım, çok oldu sanki. 1, 2, 3, 4. Battım dibine, kapattım. Yanına bir sık iğnesi. Bakın burada 3 tane pirpir oldu. Hemen dibindeki yuvaya batıp kapatıyorum. Bir tane de zincir çekiyorum ki yan tarafa batayım. Bu şekilde arkadaşlar. Böyle hemen yanındakini de kamera arkasında yapayım. Zaten aynısını yapacağız. Benzerini yapacağız. Kamera arkasında onu da yapayım. Video uzun olmasın. Hemen geliyorum. Evet, 4 tane buraya yaptık. Sonuncusunu sizinle beraber yapayım arkadaşlar. Bakın ilmeğimin yönüne göre aldım. İkisini de eşit bir şekilde uzatıyorum. İçinden girdim. İlmeklerimi şöyle topluyorum. 1, 2 tane zincir çektim. Başını bir doladım. Yandaki dibine battım. Önce 1, sonra 2 çektim. Son ilmeğimi çekmiyorum. Tığımda 2 ilmek var. Bir kez doladım. Aynı yere tekrar battım. Yine önce 1, sonra 2, sonra 2 yaptım. Tığımda bakın 3 ilmek var. Şöyle. İkisini bir, ikisini bir çektim. Şimdi şöyle pardon. Bir kez başını, iki kez başını alıyorum. Dibine tekrar batıp önce bir uzatarak sonra 2, sonra 2, sonra 2 diye böyle uzunca bir trabzan yaptım. Tepe noktasına 5 tane zincir çektim. Son yaptığım bu yerden girdim, kapattım. Böyle bir tomurcuk yapıyorum. Evet, yanına şimdi bir tane sık iğnesi yapacağım. Tekrardan 4 zincir, yanına bir sık iğnesi. Tekrardan yine 4 zincir, yanına bir sık iğnesi yapıyorum. Bakın böyle 3 tane pirpir yaptım. Dibindeki yuvaya batıp kapatıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Şöyle kopardım arkadaşlar. Hemen elimle bakın düzeltiyorum. Modelim kendini belli etsin güzelce arkadaşlar. Toparlıyorum modelimi, ilmeklerimi vesaire hepsini yukarı doğru çekiştirip şöyle hafif de açıyorum. Ütüleme aşamasından önce bunu yapmamız gerekiyor. Yoksa çok çirkin durur arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Evet arkadaşlar, o karma karışık duran ilmeklerimiz güzel güzel örünce bakın nasıl da güzel hale geliyor. Ütüleme aşamasında da arkadaşlar bunu ütülediğiniz zaman bu şekilde düzenleyip ütülerseniz şahane bir görüntü elde edersiniz diye düşünüyorum. Şunu da kamera arkasında ben tamamlayayım. Hemen karşınıza geleyim.
Evet arkadaşlar, kamera arkasında kalan kısmı da tamamlayıp hemen karşınıza geldim. İnşallah beğenmişsinizdir ve inşallah hoşunuza giden bir model olmuştur. Ütüleme aşamasındayken isterseniz bu üst kısımları şöyle şu şekilde dik dik yapıp daha dik bir şekilde yapabilirsiniz ya da şöyle hafif açıp şu şekilde açıp aralayıp o şekilde de ütüleyebilirsiniz. Nasıl ütülerseniz arkadaşlar o şekilde kalır bu üstü. İnşallah hoşunuza giden, beğendiğiniz bir model olmuştur. Benim çok hoşuma gitti. Videomu beğenirseniz çok mutlu olurum. Eğer beğenmezseniz de neden beğenmediniz yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Yapın, sevdiklerinizle paylaşın, güzel günlerde kullanın inşallah. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki oya modelleri videoları için kanalımı takipte kalın. Aşağıda yorumlarda istediğinizi yazabilirsiniz. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.